Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine başka bir konuyla karşınızdayım. Sizlere babamın küçükken bize anlattığı masallardan birini anlatmak istiyorum. Şöyle ki bizim kültürümüzde masallara hikaye değil de hikiye diyorduk. Hikiye. Eski zamanlardan beri, ta Ahıska'dan bizim <clears throat> insanlarımız, Ahıska Türkleri uzun kış geceleri, işte şu andaki mevcut durumdaki teknolojilerimiz o zaman gelişmediği için, olmadığı için, hatta televizyon bile, radyonun bile olmadığı zamanlarda insanlar akşamları, uzun kış geceleri işte bir araya toplanır, masallar anlatırlarmış birbirlerine. İşte hikaye dedikleri anlatımları var. <clears throat> İşte benim babam da çok hikaye bilirdi. Çok masal bilirdi. Ve onları bize her gece anlatırdı. Çocuklar toplanır, kuzenlerim olsun, bizler kardeşler olsun. Babamın etrafında toplanır. Baba hadi bize hikaye anlatsana derdik. Babam da oturur, bazen anlatır, bazen anlat, bugün olmaz derdi. Veya biz gündüz zamanı isterdik. Baba bize hikaye anlatsana. O da derdi ki gündüz masal anlatılmaz. Gece tırnak kesilmez, gündüz hikaye anlatılmaz derdi. O yüzden akşamı beklerdik ve akşam babam bize anlatırdı. Bu masallardan birkaçı kitapta yayınlanmıştır. Bizim sevgili Ülkü ablamız, Ülkü Önal hanımefendi. Buradan selamlarımı gönderiyorum kendisine. Bizim Ahıska Türkleriyle ilgili kendisi de Ardahanlı. Yemek kültürümüze değinmiştir bunu kitaplarında, masallarımıza değinerek onları kitaplarda yayınlatmıştır. Babamla da röportajı vardı. Bu röportajda babam ona iki masal anlatmıştır ve onun kitabında yayınlanmıştır bu. Şöyle ki benim anlatacağım hikaye uzak bir diyarda geçiyor. Uzak bir diyarda zengin bir ailenin içerisinde cereyan eden olay. Şöyle ki o ailenin nökeri var. Zengin bir aile. Nöker de bizde yardımcı, işte o aileye yardım eden birey anlamında. O nökere evin büyükleri tarafından deniliyor ki işte gidip tuz al.
O zamanlarda işte halk arasında mı rivayete göre işte tuza hiç diyorlarmış. Heç. Bizim bu arkadaş da unutmasın diye ne alacağını bu kelimeyi tekrar ede ede başlamış çarşıya doğru gitmeye. Heç, heç diye diye gitmeye başlamış. Böyle derken yol üzerinde bir dere geçiyormuş, dere varmış. Dereden geçerken orada balık tutmaya çalışan biri varmış. Torbasını atmış, balık tutuyormuş. Şimdi bunun yaklaştığını görünce ve heç heç demesiyle bu adam sinirleniyor. Diyor ki ben burada balık tutmaya çalışıyorum. Bu adam da bana diyor ki heç heç diyor. Demek ki benim balık tutmamı istemiyor. Torbama balık düşsün istemiyor. Hırslanıyor. Bu adamı gidip tutup nökeri birey döküyor. Nökeri döktükten sonra diyor ki ben ne diyeyim diyor. O da diyor ki dördü beşi barabar, dördü beşi barabar diyor. Şimdi bu adam da nöker de böyle diye diye gitmeye başlıyor. Şimdi böyle de diye diye gidip başlarken bir de yolun üstünde karşısına bir şey görüyor. Bir cenaze götürüyorlar. Almışlar cenazeyi gömmeye götürüyorlar. Bu adam da şimdi onları görünce tabii gene dördü beşi barabar, dördü beşi barabar derken bunlar bunu işitiyor. Diyorlar ki Allah Allah, biz bir insan ölmüş, ona canımız yanıyor, ona ağlıyoruz da bu şimdi dördü beşi barabar demesi nedir diyor. Şey mi, gene mi ölüm istiyor bu adam? Bunu cenazeyi bir tarafa bırakıyorlar. Bunu tutup birey döküyorlar. Şimdi adam sonra diyor ki ya ben ne diyeyim? Onlar da diyor ki, de ki Allah rahmet etsin. Allah rahmet etsin de. Tamam, bu adam razılaşıyor. Elə demeye başlıyor. Elə diye diye gidiyor. Elə derken bir de bakıyor ki bir it ölmüş de sahibi onu gömmeye götürüyor. Şimdi bu onun yanından geçerken Allah rahmet etsin diyor. Allah rahmet etsin. Elə derken bu itin sahibi diyor ki Allah Allah, hiç ite de Allah rahmet etsin diyorlar mı? Bu adam niye böyle diyor? Sarsağın bir sarsak diyor. Hirsleniyor. Tutuyor bunu gene biri döküyor o da. Diyor ki öyle deme. Diyor ki püf ne pinti koktu. Püf ne pinti koktu. Öyle de. Bu adam çaresiz ki öyle demeye başlıyor. Öyle diye diye gidiyor işte. Püf ne pinti koktu. Püf ne pinti koktu. Öyle diye diye giderken bir de görüyor ki karşısından İki tane güzel bir karı geliyor, hanım geliyor. Banyodan çıxmışlar. Biri vezirin karısı, biri padişahın karısı. Pudralanmışlar, makyaj yapmışlar, allanmışlar, pullanmışlar, hamamdan geliyorlar. Bu da onların yanından geçerken diyor ki, püf ne pinti koktu, püf ne pinti koktu. Onlar da bir duruyor, bakıyor ki biz böyle kendi güzel kokuyoruz, temizlenmişik, hamamdan çıxmışıq. Bu adam bize ne diyor? Nökerlerine diyor ki, korumalarına diyor ki, bunu bir ey dögün hele. Onlar gene bunu bir ey döküyorlar. Sonra diyor ki, ya ne diyeyim? O da diyor ki, de ki, öf ne canıma yaradı, öf ne canıma yaradı. Öyle de. Tamam, bu adam şimdi öyle diye diye gitmeye başlıyor. Tabii gene bunun karşısına birileri çıkıyor. Bu sıra mollalar oluyor. İki molla bir mesele üzerinde çekişiyorlar. İşte bu da onların yanından geçerken diyor ki, öf ne canıma yaradı, öf ne canıma yaradı. Mollalar çekişmeyi bırakıyorlar. Diyorlar ki bu adam nasıl bir şey ya? Bu adam biz çekişiyoruz, bu adam bizi ayırt edecek diyor ki öf ne canıma yaradı. Öyle şey olmaz. Bu ikisi de birer kez bunu bir iyi döküyor mi? Sonra adam ya ne diyeyim diyor ki. O da diyor ki, de ki çekişmeyin mollalarım, çekişmeyin kohtalarım diyor. Elə diye diye gidiyor. Bu adam da elə demeye başlıyor. Tabi burada kohta nedir onu bilmiyorum. Onu araştırmam lazım. Elə diye diye gitmeye başlıyor. Çekişmeyin mollalarım, çekişmeyin kohtalarım. Belə diye diye giderken bakıyor ki iki tane it, it sürüsü, itler çekişiyor, boğuşuyorlar. Onların yanından geçerken diyor ki çekişmeyin mollalarım, çekişmeyin kohtalarım diyor. Buradan geçen cemaat da bunu işitiyor. Hırslanıyorlar. Diyorlar ki bu molla öyle şey olur mu? Hakaret ediyor, aşağılıyor, öyle şey olur mu? Öyle demeyin, deme. Döküyorlar bunu gene. Diyorlar ki ya ne diyeyim? De ki it it, çekmek yırtarsın de. İt it, çekmek yırtarsın de diyorlar. Bu adam gene razı oluyor. Ne etsin?
Elə deyə deyə getməyə başlayır. Elə deyə deyə getməyə başlayınca bir də ileride görür ki, bir ayakkabıcı diktiği ayakkabıyı ağzına almış, iğneyi çıkartmaya çalışıyor. Bu şimdi onun yanından geçerken diyor ki, iti çekmek yırtarsın. Bunu işiden adam duruyor, diyor ki, oh, bu ne diyor? Böyle bana laf sokuyor, bana söz atıyor. Dertlenir. Bunu tutuyor gene bileği döküyor bu da. Deyir ki, seni ben bilirim kimsin sen, filan kesin nökerisin. Ortalıkta seme seme gezme. Deyir, git uzun al da eve git. Evde seni bekleyirler diyor. <laughs> Böylece masalımız sona eriyor. Bunu işte kim uydurmuş, kim anlattıysa ağzına sağlık onun. Ta eski zamanlardan kalan anlatılan şeyler günümüze kadar gelmiş. Bizim halk kültürümüz yazılı kaynaklara dayanmıyor. Bizim kültürümüz sözel kültürdür. İnsanlardan anlatım şeklinde birbirlerine geçmiş. Anlatarak aktarmışlar kendi kültürlerini, yaşadıklarını, yaşantılarını, geleneklerini. Yazılı kaynaklarımız daha sonra oluşmuştur. Bu yüzden de böyle duyduklarımızı, dinlediklerimizi, büyüklerimizden dinlediklerimizi aktararak biz de yeni nesillere bunları miras bırakmak istiyoruz. Ahıskalı Türklerde böyle masallar, hikayeler çoktur. Maniler var, deyimler var, atasözlerimiz var. Bunlar da bir başlı başlıca bir başka bir konu, ayrı bir konu. Ben vakit buldukça onlara da değinmek istiyorum, onlara da yer vermek istiyorum. Masalımızın sonunda babam derdi ki, gökten üç alma düştü. Biri söyleyene, biri dinleyenlere, biri de bize yok mu diye diyenlere derdi. Biz işte o sırada hep babama şey yapardık. Başka türlü derdik. Baba yok, hepsi bizim olsun. İşte baba vermeyek onlara. İşte baba yarısını versek olur mu der. Böyle gülerdik hep. Hep babamıza işte geri dönüş bir cevap verirdik ona. Evet, Ahıska Türkleri ile ilgili Siz de ilgi duyuyorsanız, onların kültürüne, onların geleneklerine ilgi duyuyorsanız benim kanalımı takip edebilirsiniz, abone olabilirsiniz. Yeni videolarımda buluşmak dileğiyle, kendinize iyi bakın.